Abi Allah nazarlardan saklasın.
Amin inşallah.
Vallahi çok güzel. Yani binmeye korkarım yalnız ben bu arabaya.
Şimdi burada hafif tozlu olsa çocuk geçerken elini sürse hare oluşuyor. Tabii o da beni rahatsız ediyor.
Evet.
Ben onu o anda hare giderici uygulamam gerekiyor. Tabii olmaması için yine brandayla örtüyorum, kapıyorum. Yani gün içinde kullansam dahi, yani gittiğim zaman bir yerde bir saatten fazla duracaksam hiç üşenmiyorum, şu brandayı örtüyorum.
Anladım abi. Allah şifanı versin abi.
Amin inşallah, Allah razı olsun.
Allah Allah şifa versin. <laughs> Şimdi biz asıl konumuza gelelim arkadaşlar.
<laughs>
Şuradaki Toros.
Evet. Ya bunda
Arabayı, bu arabayı sattığın zaman alan kişiye üstündeki bezi de vereceğim mi abi?
sıkıntı yok, verebiliriz ya.
Kaldıralım abi bunu.
Şimdi tabii burada bir şurada yani
İzleyici delirecek şimdi. Hadi açın <laughs> açacağız şu arabanın şeyini. Anam. Oo, iki tane mi?
bunu bir açalım.
Abi niye iki tane?
Ya bu biraz daha muşambamsı. Diğeri şey,
Üstteki yağmurun suyunu emiyor. Bu içeriye hapsedip gözeneklerin içerisinde.
evet, elyaflı. Çizilmesini engelliyor diğeri de.
<laughs>
Bu şekilde katlıyoruz.
Ultra koruyucu yüzey. Abi seni biraz zahmet... Ana bir de battaniye var. Abi bu katman ne için?
Güneş yüksek derecede ısı verdiği için biraz daha engelliyor.
Hı hı.
Yani kimisi ısınmak için kullanır battaniyeyi.
Hı hı.
Tabii biz bu araçları korumak için kullanıyoruz.
Vay be abi çok etkilendim ya.
Ve aynı zamanda içinde de yine güneş görmese de yine onun da bir önlemi var.
Çoğu insan yaşantısında böyle bir şefkat görmedi biliyor musun?
<laughs> Doğrudur.
Boynu bükükler.
Ne kadar enteresan. Bir geçmişimi sorguladım diyor. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi abi?
Evet.
Bak yalan söylemeyeceğim. Arabayı kıskandım ha.
Doğrudur.
Gerçekten arabayı kıskandım. Canlı varlık olsa dile gelir, tamam mı? Konuşur. Baba der sana ya.
<laughs> Doğrudur.
Vallahi bilmiyorum, elini ayağını öper nasıl bir şey yapacaksa. Şu ihtimama bak ya, çok güzel. Hey gidi yavrum hey gidi. Millet Toros moros diye tukak ediyor ya. Diğer Toroslar ne kadar talihsiz şunun yanında. İşte. Nasıl bir ihtimam, nasıl bir şey ya.
Öbür taraftan da kapısını açalım.
Şş, Eyüp, sıfır mı kokuyor lan araba? Evet. <laughs>
Ve teyip hoparlörleri Renault Mayıs servisinde takılmış ilk yıllar. Tabii bunlar şimdi manuel bir araç olduğu için bütün şeyleri bağımsız. Elle açılır, evet.
Evet, tek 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 tek. İstetme de ilk istetme olabilir mi?
Evet, ilk hissetmesi. Bu da ilk silgileri o yıllarda takılmış. İlk defa değişmiş.
Vay be.
Valeo marka.
Bu kadar mevzusu geçti, bir yüzümü süreyim.
<laughs>
<laughs> Ya abi çok başka bir şey ya. Hiç ilgimi olmayan bir hastalığın içine çekiyorsun beni şu anda.
Doğrudur. Bir de bu araçların güzel olan yanı diğer araçlara göre şu kanalların ben sonradan kesildiğini zannettim. Meğerse buraları su kanallarıymış. Hani evet, yok.
Gerçekten ben de burada bir deformasyon ya da açılmış sandıydım.
Yok, fitiller dibinde su birikintisi olduğu zaman bile çürümesini engellesin diye buradan çıkış sağlamışlar.
Hey koca yürekli Renault. Kaç sene önce bunları düşünmüş. Şimdi burayı nasıl indiriyoruz abi? Şöyle çekiyoruz mu önce?
Yok, onu çekmeye gerek yok. Bagaj kapağını indirince.
İndirince. Vallahi korkuyorum ya. C L S üç yüz elli inceledim geçen gün. Bu kadar korkarak incelememiştim. Yani arabanın rakamından değil, arabanın sahibinin arabaya olan hürmetinden, bağlılığından dolayı dikkat ediyorum yani. Hani
Şimdi bu araba ne kadar uzun süre çalışmasa bile maşallahsı var yani bir de bir de alabiliyor. Yani eski arabalarda böyle bir uzatma sorunu da olmuyor. Bastığımız zaman bir de bir almış durumda şu anda.
bekletme yap.
Ve güzel bir can alıcı kornası vardır.
Kaldırıyorum abi.
Evet.
Wow, piston var diyormuşum. <laughs> Araba o kadar gözünde büyüyor ki insanın bir süre sonra. Şuraya sokuyoruz değil mi abi?
Evet. Şu an kapanması.
Ama tabii burada zaten arabanın eğimi aşağı doğru olduğu için gerek yok.
Evet. Yani motoru hiç...
Bu arabalarda etiketler özellikle olması isteniyor galiba abi.
Evet. Aynen etiketleri aynen o şekilde.
Antikacılar nazarında.
Bir de montaj boyaları hiç oynanmamış olduğu belli oluyor. Şunlar hiç sökülmediğine dair.
Ha, motor açılmamış.
Açılmamış. Hiç motor hiç kesinlikle açılmamış şekilde.
Vay.
Kendi orijinalini korur. Marş dinamosu, diğer parçaları, şuradaki gizli kelepçeleri dahi. Yani hiç oynanmamış motor. Bir de bunlarda trigger set özelliği yok. Vantilatör kayışı var. Sürekli döner. Şu da fabrikanın koymuş olduğu yedek kayış. Yeri de burasıdır. Hala da durmaktadır.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Çok enteresan ya. Bu ne kayışı abi?
Vantilatör kayış.
Vantilatör kayışı.
Evet.
Allah Allah. Bir zamanlar umarsızca böyle vura vura acımadan sürdüğümüz, kullandığımız bu arabaların temiz kalanları bizi nasıl bir tarihe götürüyor, nasıl bir nostaljiye götürüyor ya.
Evet.
Arkadaşım babası Toros'la bahçeden gelirken ister istemez bir tane köpeğe çarpmış.
Evet.
Ön plastiği bir indirdik, içinde kaskalın bir demir varmış. O demirin içindeki demir yamulmuş.
Doğru.
Adam oturdu ağladıydı ya o zamanlar. Yeni almış, sıfır almış Toros. Yani kaç sene öncesine gittim yani. Dedim ya ben, ben şu anda çok duygusal şeyler yaşıyorum.